Sen aynı şekilde mi düşünüyorsun Ertem Bey?
İki ruhlu diyor. Ya Sertaç yeter be kardeşim ya. Baba büyüksün, yakıyorsun baba ya.
Sertaç kim ya?
Sertaç.
Sertaç kim ya?
Sertaç oğlu, oğlu sünnet oldu bugün. Oğlu sünnet oldu Ege, Ege.
Sertaç.
Ege, Ege sünnet oldu.
Yeter Sertaç ya.
Ege
Konulara konuşmayın.
Niye? Ya hayatım bizi spalarda geçti.
Bilmediğiniz konulara. Bir futbol takımı, bir futbol takımı Antalya'ya niye gidiyor?
Evet. Kampa gider.
Neden gidiyor?
Hamam, sauna, buhar banyosu.
Özel maç yapmak için. Bir dakika durun.
Tabii tabii.
Bu özel maçları hocam işi işte bedava da olur.
İşi bedavaya getirmeye gitmez. Üç öğün yemek yiyeceksin, çorba içeceksin, saunaya gireceksin.
Öyle deme. Hocam
Buhar banyosu.
Mallar bedava yıkanacak. Üç öğün yemek, yatacak bedava, dam, efendim bedava şey.
hocam iki yüz üç yüz bin dolar da
Bunlar için mi yapıyorsun bunu?
hocam iki yüz üç yüz bin dolar.
Sen Beşiktaş'sın, Beşiktaş.
Bakın iki yüz üç yüz bin dolar Beşiktaş falan değil.
O kadar tutmaz ya.
Ya dur Rasim. <laughs> Aa, bu kadar mantıksız konuşmayın ya.
O kadar tutar mı?
Gidiyorum abi.
E, tutar. İki.
Ya.
Aa, Sinan abi.
Tamam gel gel gel.
Sinan abi.
Sinan dün gece.
Sinan abi.
Sinan gel.
Sinan abi.
Vallahi gidiyorum ya. Ya dur bir Aziz Aziz Yıldırım'dan bahsediyorsun.
Programa bir programa bir yavaş başlayalım. Aziz kim ya?
Aziz Yıldırım ya, yapma ya.
Yani Az, bak senin Aziz Yıldırım'la bir şey söyleyeceğim.
Fenerbahçe'nin başkanı ya, yapma ya.
Bak adamlar şu anda üzgün. Adamlar şu anda e, yaralı. bir sıfır var.
Yapma.
Bursaspor'u yürekten kutluyoruz. Tutturmuşsun Aziz, Aziz, Aziz Yıldırım.
Aziz Yıldırım da abi bırak.
Aziz Yıldırım kadar taş düşsün başına ya.
Cahil Ertem!
<laughs> Deli misin sen?
Ben Aziz Bey'i hiç kastediyorum. Aziz Yıldırım'ı kasteder miyim?
Şimdi gelelim Burak Efendi ile özellikle Burak Yılmaz'a.
Hocam Enora hocam. Hocam bir daha bir şey söyleme.
Sana yazıklar olsun Burak Yılmaz.
Gelme buraya, dur bekle hocam.
Utanmalısın.
Hocam Enorama hocam.
Senin bir dakika. Hocam. Ya konuşturtmayın beni fazla.
Enorama alındı hatırlayın ya iki sene evvel ya.
Fazla konuşturtmayın.
Niye ya?
Biz söyleyeceğimi söyledik. Şimdi gelelim Burak Efendi'ye. Sen kimsin be? Hamza Hoca'nın kolunu ulan şampiyonluk maçına çıkmışsın. Takımın on beş yirmi dakika sonra şampiyonluğun şampisini de geçmiş olacak.
Çok ayıp, çok ayıp oldu. Çok ayıp oldu.
Geçen hafta bir Emre Çolak olayı yaşanmış.
İki hafta önce.
Ş- Beyler, şeyini sadece Hamza Hoca'ya mı kalkıyor? Utanmıyor musunuz siz? Fatih Terim'e yap.
Eliniz, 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 el, elleri.
Efendim? Celalliğiniz. Evet. Yok hayır. Ya beyler. Beyler siz, siz fesatsınız.
Bak o diyor hemen o diyor.
Siz fesatsınız. Geçen sene, geçen hafta Emre Çolak gel Apo, gel Apo. Emre Çolak böyle.
Şeyiniz, neydi ben duyamadım.
Emre elini indiriyor. Bugün
Şeyiniz sadece Hamza Hoca'ya mı kalkıyor?
Eliniz diyor oğlum, el, el, el kaldırıyorlar ya hocaya.
bitti mi?
El.
Sapık kardeşler. Gülmeniz falan bitti mi sapık kardeşlerim?
Ya siz hakikaten Sinan uyumasan bu sapığa ya.
He?
Hocam bu ne yapıyor bu, kendine gelsin ya.
Siktir.
Bak. Bak şimdi. Balina geliyor değil mi bak?
Sinan abi telefonu sakla.
Bak tipe bak. Yapma hocam.
Balinanın en büyük özelliğidir. Suyu fışkırtır.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Ya hoca hocayı göstermedim bana.
Abi balinaları hocam ne yapıyorsun ya? Bana benim telefonum. Hocam
Ne var bunda? Oğlum sen bu balina çağırma müziği demedin mi? Bana gençken Kaşalot Ahmet derlerdi.
Oldu.
Kaşalot bir balina türüdür.
Kaşalot balık.
Oğlum balinayı
Hoca
buradan yayın yap. Zor şartlarda.
çağırırsanız balina, balina püskürtecek tabii.
Hocam, hocam bu kadar suyu nereden çıkardı? Nereden çıkıyor ya?
Ağzımdan suyu, suyun yüzüne çıkınca balinalar suyu atar biliyorsunuz.
Ağzından bu kadar.
Bu ses seni.
Kesin oğlum lan kes. Şşt. Ertem kestir şunu, bu adam su çıkarıyor ya.
Abi bu ne bu? Abi bu tuhaf tuhaf.
Balina çağırıyorlar Sinan abi.
Ne yapayım abi?
Ya su fışkırtıyor.
Hasta mısınız siz ya?
Ahmet Çakar su fışkırtıyor.
İster misiniz bir sahne? Haydi hocam, haydi hocam
Yapma yapma canlandır.
Hocam yapma.
yap.
Beyler,
Dur.
Yapma.
bu ne ya bu?
Çek telefonunu abi.
Dur, dur, dur.
Abi telefonu Ya hocam
Çekil, çekil.
Ne yapıyorsun ya?
Hocam yapma.
Hocam yapma.
Beyler.
Yap, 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 yap.
Ertem.
Balina.
Sinan şunu çıkarsana.
Gel.
Hocam ne yapıyorsun?
Ve tanıtıma geç, tanıtıma geç, dağıldık.
Hocam deli misin ya?
Tanıtıma geç, tanıtıma.
Hocam şu Gökhan İnler'i bir getirin buraya.
Tamam, tanıtıma geç.
Tamam balina gel. <laughs>
Tanıtıma geç. Tanıtıma geç, dağıldı buralar.
Tanıtım yok hocam. Ne tanıtımı?
Oğlum bir şey koy araya işte bunu.
Tan hocam nereden çıkartayım tanıtımı? Bir şey yok tanıtımlık.
Bir yerden çıkart, dağıldık çünkü. Benim şey yapmam lazım.
Tanıtım yok.
Tekrar suyun altına girmem lazım.
Tamam tekrar ver. Şu bir şey görüntüsü ver.
Koca koca adamlar neler yapıyorsunuz ya? Ya bu nedir ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Sen veriyorsun oradan tuhaf tuhaf bir müzik sesi, su vuruyor falan böyle şap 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 şap.
Hep Ertem vallahi senin yüzünden oluyor. Vallahi bak
Benim
Bu ne abi
üstümüz
ben benim yüzümden
ya?
başımız sırılsıklam.
niye olsun?
Bu ne abi ya?
Bütün Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası boyunca bu adamlar bu
Bu ne abi ya?
Bu
sesi verdi.
Bu ne abi ya?
Evde herkes, evde herkes ağzından su mu çıkardı?
Bu ne ya?
Yani evinde maç seyreden.
E bu Ahmet Çakar böyle bir adam işte.
Ben ne yapayım?
Bu adam Ahmet Çakar böyle.
Ahmet Çakar'a bak ya, koca adam Allah seni ya.
Şuraya, şuraya bak ya.
İnanılır gibi değil. Doktorsun bir de ya. Yaptığın rezilliğe bak ya. Şuraya bak ya.
Hocam,
Balina gibi ya.
Balina oldu. Kaşalot Ahmet'miş ismi. Sinan abi.
kaşalot deme adama ya.
O kendi dedi bu oğlum.
Kaşalot balina demek ha? Değil mi?
Kendi dedi bana Kaşalot Ahmet derler dedi ya.
Olsun.
Tövbe tövbe ya. Bırakın abi ya. Ne kadar.
Ya ben
Koca adamlar abi.
Tamam. Ya koca adam ne yapmışız?
elli altmış yaşında adamlar neler yapıyoruz ya.
Ya bir dakika kardeşim, koca adam olarak ne yapmışız biz?
Su sıçratmışsın baksana şuraya ya.
He? E sana ne, başka bir şey mi fışkırttık? Su fışkırttık.
Gel.
Allah Allah. Dünyanın bir numaralı şair, hikaye yazarı, düşünür, edebiyat adamı Goethe'dir.
Edebiyat adamı.
Kim?
Oo, Goethe.
Goethe.
Göte mi?
Ha.
Goethe. Goethe.
Wolfgang Goethe.
Ha Göte. Ha Alman, Alman,
Lise yıllarında
Johann Wolfgang Goethe.
Alman.
ve lise yıllarında biz Goethe ile büyüdük.
Hocam anlat. Evet hocam.
Hocalarımız Goethe aşağı yukarı, aşağı Goethe yukarı bize onu belletirlerdi. Frankfurt'ludur. Wolfgang Goethe.
Hocam İstanbul Erkek'te habire Goethe okurdunuz, doğru mu?
Çünkü İstanbul erkek Alman ekolü, Alman hocalar ve Goethe.
Alman ekolü hocam. Alman Nagihan da mezun.
Şimdi aslında Dursun Özbek manasız.
Peki bu niye gülüyor hocam? Sinan Engin niye gülüyor sen Goethe'yi seviyorum deyince? Göster Sinan Engin'i.
Bizim Mete'yle Mete Kalkavan'la
Şimdi ben sevgili
Mete, Mete, Mete de Goethe,
Kalkavan'la Göte'yi.
sevgili Dursun Özbek'e tavsiyem aslında bu Tolstoy'un, tamam doğru da bunu niye söyledi?
Goethe hayranı.
Aslında benim sevgili Dursun Özbek'e Goethe'nin çok sevdiği, benim de çok sevdiğim mısralarını Almanca okuyup sonra da dökümünü yapıyor.
Ya hocam. Klasik Serkan.
Hocam Goethe'nin bir şiirini Almanca aslından okumanı ben de istiyorum hocam.
Ayıptır ya.
İlk kitabımız.
İstanbul erkekler sabah akşam Goethe okuyorlar. <laughs> Bu ne ya?
Sabah akşam Goethe.
Bu Goethe'nin çok enteresan veciz sözleri de vardır Dursun Özbek.
Hocam harika.
Bırak Tolstoy'u. Ben şimdi onlardan söyleyeyim.
Genç Werther'in acıları vardır, müthiş bir kitaptır.
Mesela alışılmadık kalçada dondurmaz.
Yok artık.
Ağzını hayra, sırtını bayrağa aç.
Yapma hocam.
Oo hocam. Ağza giren şemsiye açılmaz.
Ta deminden beri. Bak, aa hocam sen resmen başka bir...
Hocam. Über allen Gipfeln ist Ruhe, in allen Wipfeln spürst du kaum einen Hauch.
Dur Almanca.
Die Vöglein schweigen im Walde. Warte nur, bald ruhst du auch. Mister Özbek. Bırak Tolstoy'u. Gerçekler Goethe'de. Teşekkür ederim.
Hocam Tolstoy da büyük yazar, yapma.
Tamam, ben Goethe'ciyim.
Tamam, sen Alman ekolü olduğun için, siz İstanbul erkekte sabah
Ben Goethe'ciyim kardeşim. İslam erkeği olmam nedeniyle.
Ben de benim de benim de bak biz Gültepe'de devamlı Franz Kafka ile büyüdük.
akşam Goethe ile büyüdüğünüz için, Goethe Goethe çok bunu okuduğunuz için, siz Gültepe'de. Vay Kafka!
Franz Kafka'yı çok severim.
Abartıyorum. Çünkü çünkü Allah.
Abartıyorum çünkü anlaşılmak istiyorum.
Bravo.
Bir kafes kuş aramaya çıkmış. Değil mi? Ben de bunu değiştirdim. Gültepe usulü. Söyleyeyim mi?
Ama Gültepe ile Goethe de uygun.
Ahır çıkmış hayvanları aramaya.
Ve Onur. Şimdi sana bir tane resim atıyorum, onu hemen koy.
Hocam Goethe ile Tolstoy. Yalnız bu Tolstoy kaç yaşında? Yok yok yok.
Goethe o kadar yakın. Evet, en son söylediği laf bu.
Dikkat edin.
Dikkat edin en sonunda bak.
Ama hocam Goethe'nin bundan bir evvelki sözü var.
Bana gelmeyin.
Ne tarafa dönersen dön papan arkandadır.
Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Koskoca Alman yazarı geldiler şaklaban yaptı.
Ne alakası var? Bir önceki lafı da o işte.
Bu olabilir ama
Ölmeden önceki.
Allah
ölmeden.
Evet.
Allah.
Ne tarafa dönersen dön popon
Rasim var mı böyle laflar ya?
Yok yalan ya.
arkandadır.
Bak.
Abi öyle demesen Apocuğum bak bunun... Ay.
Dünya insanlık tarihine bıraktığı en önemli laftır bu.
Hocam.
Dikkat edin, en sonunda bana gelmeyin.
Bir dakika sen.
Niye ona
Ya hocam yapma.
Bundan evvel...
gidecekmişiz? Sebebi ne yani?
Adam böyle düşünüyor, düşünür
Bul bakayım Onur.
Ben böyle bir uydurma görmedim ya.
bu.
Onur benim buldu mu? Ne tarafa dönersen dön popon arkandadır. En önemli lafı o arkadaşlar. Bırakın sen. En sonunda bana gel laftır yani.
Gerçek bir laf. Senin lafını var ya bütün...
Ve ölmeden evvel, ölmeden evvel bunu bir sonraki işte bir sonraki hocanın söylediği bir önceki benimdir. Bak buyur işte.
Bunlardan bir tanesini söyleyebilirdi diyor mesela.
Ertem sen Goethe ile büyümedin mi? Sen bir kere tarih okudun. Edebiyata meraklısın. Kültürlü Ertem.
Bravo Ertem.
Goethe'yi bol bol içine hissetmedin mi?
Abi bre ben gidiyorum ha.
Rasim bak ben başka bir şey söylüyorum.
Ben kalkıyorum gidiyorum yeter abi.
Hayır hayır.
Atiba'yı koyun abi.
Atiba mı Goethe mi?
Göte ne ya?
<laughs> Büyük düşünüyor.
Atiba'yı koyun ya, ben ne yapayım ya?
Atiba mı Goethe mi? Atiba mı Goethe mi?
Koy bana Atiba'yı abi. Abubakar'ı koy bana. Şenol Güneş'in sözlerini koyun.
Koyalım.
Nedir abi ya?
Allah Şenol Güneş'in sözleri var.
Bazen de beyaz futbol.
Mesela Dursun Başkan bunu söyleyebilirdi diyorsun.
Ertem bir akrabaların falan mı var senin bu Göte'yle falan?
Tabii.
Bir şey falan mı var?
Göte'yle akrabalığım var. Benim yedi kuşak öteler.
Bir şey mi var ya?
Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte, Ertem Göte,
Tövbe ya. Abi ayıptır. Hayır. Varga. Serkan. Koysana kardeşim şu Atiba'nın.
Ahmet Göte ekrana getiriyoruz.
Ertem Göte, Ertem Göte.
Abi koysana.
Ahmet Hoca'yı ver.
Abicim koysana şunu ya.
Ahmet Hoca.
Tam ekran ver.
Bu, bu Schiller'in fotoğrafı.
Tam ekran ver.
Hocam bu sen.
Tam ekran ver.
Bu, bu Schiller'in fotoğrafı, Schiller'in.
Abicim.
Hocam bu sen misin hocam? Hocam bu sen misin?
Evet Göte.
Ahmet Göte Çakar.
Abicim.
Ahmet Göte Çakar.
Abi bakın arkadaşlar, kullandığınız kelimeler çok sakat kelimeler.
Ahmet Göte Çakar.
Yapmayın, uzatmayın ya. Ya vallahi ayıp ediyorsunuz ya.
Çakar.
Ya hocam sen de yani müsaade ediyorsun ya.
Ahmet Göte Çakar.
Şu rezilliğe ya.
Ne, ne diyorsun?
Bu ne ya?
Çakar.
Ne rezilliği ya? Göt, bir dakika ya. Bakın beyler bu
Adamın adı Göte Sinan abi.
Aa, adamın
bugün Türkiye'de hayır
Abi olabilir, millet yanlış anlıyor.
Ahmet Göte
kardeşim. Bugün Türkiye'de
Abi bırakın ya.
Çakar.
Türkiye'nin en büyük eksikliği edebiyat programları yok.
Çakar. Ahmet Göte Çakar. Peki bence Ahmet Göte Çakar deyince sen niye rahatsız oluyorsun?
Volkan, Volkan,
Hayır.
Oğlum keşke
Volkan, Ahmet.
Hoca gurur duymaz mıydın?
tabii keşke keşke
Hoca şimdi rahmetli baban, rahmetli baban Göte'nin hayranı olsa, Ahmet Göte Çakar koysa.
Ay senin göte kadar başına taş düşsün ya abicim ya. Ya ayıptır abi.
A, ya, ya bu büyük edebiyat adamı.
Ertem şuraya koyun kardeşim, Atiba'nın resmini koyun ya.
Ya Atiba kim ya?
Atiba'yı
Atiba kim?
Burada ya burada
konuşalım ya.
Göte'nin yanında Atiba.
burada Tolstoy'dan bahsediyor.
Bilmem ne kılı olamaz.
Abi bu kim ya?
Ya bu kadar entelektüel bir programı bozuyorsun ya.
Bu hocam bu.
Sinan
Tolstoy, Molstoy
Peki.
Sinan Sinan
varken.
Sen niye dağıldın peki?
Sinan niye kızıyorsun?
Hocam ayıp ya.
Böyle bir programda ayıp falan değil.
Hocam ayıp.
Olur mu?
Ahmet.
Tolstoy
Ertem
Hocam ayıp.
konuşuyoruz.
beraber söyleyeceğiz ama beraber.
Hocam, hocam bakın. Türkçemiz, Türkçemiz, dur Rasim bir dakika.
Ahmet Göte. Gerisi getir Ertem.
Rasim, Türkçemiz rastikti.
Ertem çekiyor. Ertem göster. Ertem göster.
iki üç defa, dur bir dakika Rasim. iki üç defa söyledik, bitti. Çoluk çocuk, aileler, insanlar bizi seyrediyor.
Sinan'ım ben ne kadar
Allah Allah,
Bırakın abi ya.
ciddiyim.
çocuklar Göte'yi
Ben
Yeter abi.
öğrensin.
ben ne kadar ciddiyim kardeşim. Ben burada dünyaca ünlü iki tane edebiyatçının eserlerini
Hocam iki kere söylediniz yeter.
Ee?
Ne yapıyor? Ayıp ya.
ne yani burada yani şunu mu seviyoruz?
Ya sabah akşam Atiba'yı mı konuşacağız ya? Yeter ya.
Atiba'nın heykeli dikilsin,
Atiba acısı.
Ya adam bir kafa golü atmış.
Şenol Güneş'in lafları.
Bunlar binlerce şey yazmış adamlar.
Abi şamp
Daha önemli ya.
Bravo.
şampiyon Beşiktaş'ı konuşalım.
Bunlar fikir ve edebiyat
Aa.
Peki sen Ertemciğim, Ertemciğim içimden, içimden geldi.
tarihine geçmiş. Keşke hocamın ismi de Ahmet Göte Çakar olsaydı.
Gurur duyardım. Keşke ben
Nasıl?
İçimden geldi.
Goethe'nin akrabası olsaydım.
Ertem, şu
Tabii ya.
Goethe'nin yarısı kadar edebiyatçı olsaydım.
an içimden geldi ya.
Ahmet Göte Çakar.
Bu sene Ramazan'da seni davulcu yapıyorum.
Ahmet Göte Çakar.
Bu sene dur Rasim.
Ya lan.
Bu sene Ramazan'da seni sahur davulcusu yapıyorum. Ramazan'da sahur davulcusun sen. Bir sus. Ertem, lütfen rica etsem bir Trabzon marşı, Trabzonlu bir şey.
Bu. Ya bırak ya. Aa.
Ahmet Göte Çakar. Ya babacığım, hocam böyle.
Vallahi bak hayatımdaki hayatımdaki en büyük eksikliktir.
Bir dakika dur.
Allah'a hamdolsun. İşte para verdi Allah, şan verdi, şöhret verdi, aile verdi, dostlarım verdi ama bana bir edebi yön vermedi.
Ertem gösterir. Ertem gösterir.
Keşke ben de Goethe kadar
Şiir yazsam.
Ertem göster.
şiir yazsam, hikaye yazabilseydim. Keşke ben Goethe'nin Torunu olsaydım.
Hocam ya.
Deminki resmini hocanın, deminki resmini hocanın Murat.
Gel ya. Bir dakika, bir dakika özür dilerim.
Dur. Bir dakika dur.
Bir dakika özür dilerim.
Dur, çok önemli bir şey söyle.
Çok önemli bir şey söyleyeceğim, özür dilerim.
Rasim, bir dakika dur. Demin hocanın abi Dinçer de ne diyor gördün mü ya?
Hani Şşt, Ertem bir dakika. Ertem bir dakika. O da, o da bir Göte hayranı.
Dinçer de ne diyor biliyor musun? Dün kutladık.
Dinçer bir Göte hayranı. Ben, ben, şşt, göster. Özür diliyorum.
Müziği versene abi.
Çünkü, çünkü, şu, evet ver.
Klasik müzik ver alttan.
Şo, yazın Chopin Nocturne yazın çıkın.
Allah. O.
Chopin verin, Chopin.
Arkadaşlar.
C H O P I N. Bakın.
Dinçer de mi götü hayranı?
Dinçer tabii Göte hayrandı.
Göte hayranıdır diyeceğim.
Bakın. Ben demin yanlış yaptım.
Ahmet Götecek.
Ahmet Göte Çakar yanlıştır. Ya bir gülme be.
Abi, abi Göte'de, Göte'de,
Göte.
Göte.
Göte'de,
Bakın niye?
Hayır.
Göte,
Tam alma.
Göte.
Göte, Göte'de abi yapmayın ya.
Göte.
Ayıp ya.
Ya anlatacağım. Müsaade edin. Göte soyadıdır.
Evet.
Ad değildir.
Değil.
Ahmet Çakar da Göte'nin akrabası olmak istemektedir. İsminin aslı şudur.
Keşke dedem Göte olsaydı.
Ahmet Çakar Göte.
Dinçer Azapan Göte.
Gerçeği budur, soyadı.